Evet ya Rab. Sen anneme babama saygılı olmamı istiyorsun. Beni bu konuda eğitmeye devam et ya Rab. Ve her şeyden önce yüreğimi korumak istiyorum çünkü yaşam ondan kaynaklanır. Ya Rab, hiçbir zaman yalan çıkmasın ağzımdan. Ya Rab, uzak tut dudaklarımı sapık sözlerden. Gözlerim daima ileriye baksın ya Rab, dosdoğru önüme. Ya Rab, gideceğim yolu düzle. Çünkü sen benim sağlayanımsın, rehberimsin. Asla sapmam sağa sola. Ya Rab, sen ayağımı kötülükten uzak tut ki yalnız senin elini tutup ilerlemeye devam edebileyim. Çünkü senin yolların bana yaşam verir. İsa Mesih'in adıyla. Amin.